Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sevgili arkadaşlarım. Efendim sizler için şöyle bayramda, önümüzdeki bayramda barış var mı? Küs ilişkilerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Kafanızda belki bir soru vardır efendim. Başka da bir soru yoktur. Kafanızda tek kafanızı kurcalayan tek bir soru vardır. Efendim indirim yaptık. Tek soru 40 TL. Sizleri bekliyoruz. Hemen WhatsApp'a koşun sevgili arkadaşlarım. 40 TL ödüyorsunuz. Kafanızdaki sorudan kurtuluyorsunuz efendim. Tek soru 40 TL indirim yaptık. Bu fırsatı kaçırmayın sevgili boğa burçları. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım efendim. Karşı partnerleriniz. Evet sevgili boğaların karşı partnerleri. Evet efendim. Küs olduğunuz partnerler. Evet sevgili boğalar, boğacıklarım benim. Onların damarına basmayın, fena öfkelenirler. Sevgili boğalarım benim. Evet efendim. Şimdi karşı partnerlerinizde bayağı bir sıkıntı içinde olanlar var. Tabii genel olduğu için söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Bayağı bir sıkıntı içinde olan partnerleriniz var. Gerginler, bazıları sıkıntı içinde, verimsizler. Tam sağlıklı düşünemiyorlar. Biraz arada kalmış olanlar var. Siyahla beyaz arasında kalmış olan partnerleriniz var efendim. Yıkımlarda olan partnerleriniz var. Geçmişi yıkmak istiyorlar. Yeni bir sayfa açmak isteyen partnerleriniz var. İçinden çıkamadığı için bir şeyleri askıya vermiş olan partneriniz var efendim. Öfke, kızgınlık duyan partneriniz var. Bir türlü uzlaşamıyoruz, anlaşamıyoruz diye öfke kusan partneriniz var. Atağa geçecek olanlar da var efendim. İktidar benim diyenler var. Keskin olan partnerleriniz var. Bir şeyleri olduğu gibi kabul eden partneriniz de var. Bir şeylerden memnun olmayıp değiştirmek isteyen partnerleriniz var.
Efendim bir de aralarında size yalanla gelen, sizi kandıracak olan partnerler de var. Biraz yalan dolanlar çıktı efendim. Kendini kırık dökük, yıkık dökük hisseden partnerleriniz var. Sizin partnerleriniz bayağı bir sıkıntılı, ex partnerleriniz bayağı bir sıkıntılılar. Peki bayrama kadar kesin olarak barışınız var mı? Şöyle bakalım. Evet, eğer aranızda çocuk var ise sevgili boğalar, aranızda çocuk var ise babalık duygusu tutabilir, çocuğuna eğilebilir, çocuğuyla alakalı sizinle irtibata geçebilir sevgili boğa burçları. Tabii ki kesin olarak %30'unuzda, %40'ınızda barış görüyorum bayramda. Sürprizlere açık olun, güzel haberlere açık olun sevgili boğa burçları. Evet efendim, böyle bir barış durumunuz çıktı. %60 civarınızda birazcık sabırla beklemesi lazım. Çünkü verimsizler, tam olarak sağlıklı düşünemiyorlar, sabit değiller, dengesiz oldukları için size yürüyemiyorlar, sizin gönlünüzü alamıyorlar sevgili boğa burçları. Biraz sabırlı olmanız lazım. Buradakilerin sabırlı olması lazım sevgili boğalar. Evet efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarotla alakalı bir soru var ise kafanızda, bir sorumuz 40 TL sevgili arkadaşlarım. İndirim yaptık. 40 TL'ye kafanızdaki sorulardan kurtulabilirsiniz. Hemen sizi WhatsApp'a davet ediyorum sevgili arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Her şey gönlünüzce olsun sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.